Sevdiğini söylüyor sizi. Ama hani bu noktada
Ben kesinlikle görüşmek istemiyorum. Yani görüşmeyi bırakın, görmek bile istemiyorum. Hatta evet yanlış olabilir ama çocuğumu da göstermek istemiyorum.
numaranızı falan değiştirmişsiniz.
Çocuğumla görüşmesini de istemiyorum. Ben numaramı da değiştirdim. Beni aradı birkaç ay önce.
Ama öyle ya da böyle. Hayır, ona önerimiz olabilir. Yani bir uzmana gitmesi konusunda, bir uzmana danışıp tedavi olması konusunda. Hani babasıdır nihayetinde.
Ayşegül Hanım, bu kadar yalan söyleyen, bu kadar aldatan bir insandan ben ne baba olacağını düşünüyorum ne bir insan olacağını düşünüyorum. Hiçbir şey olabileceğini düşünmüyorum ben. Yani ben böyle düşünüyorum.
Yani hakikaten e, ciddi
Yani ben çocuğumun onun yanında büyümesini istemiyorum. Onunla büyümesini istemiyorum. Nasıl güvenebilirsiniz?
güvenemezsiniz.
Evet. Bu kadar şeyin üstüne.
Ya çok yani munis de bir adam. Hani insan inanası geliyor değil mi? Öyle bir çok üzücü. Babanız da o kadar iş bulmuş, güç bulmuş.
Evet.
Yani baba, aileniz kabul etmiş, e, her türlü destek olmuş. Yani insan bir yerde ama demek ki yapı. Yapı mı? Yani hani
Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası.
yani, görüşmek istemez mi?
Ben görüşmek istemem. Kesinlikle görüşmek istemiyorum.
Şimdi bizim formatımız gereği şöyle bir şey yapıyoruz. Biz bir düşünme payı veriyoruz. Yaklaşık bir otuz. Hiç o da yok.
Hayır. Hiçbir şekilde görmek bile istemiyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Ee, beni aradı birkaç ay önce.
Hı hı.
Bir arkadaşımdan, yani bu olayları bilmeyen bir arkadaşımdan benim numaramı almış.
Hı hı hı.
Ben tabii ki konuşmadım.
Hı hı. Hayır, yeni numaranızı almış.
Evet, almış ve ben konuşmadım.
Siz onu da mı değiştirdiniz?
Ee, suratına kapattım ve daha sonra evet.
Bir numara daha değiştirmişsiniz. Hemen değil.
Aynen, aynen öyle. Ee, bu arkadaşım bana aynı zamanda şeyi söyledi. Ee, yeniden evlilik yaptığını.
Ah, onu diyecektim, onu biliyor musunuz diye.
Yeniden evlilik yaptığını söyledi. Ee, zaten o evlilikte de başına gelmeyen kalmamış. Bir şekilde. Yani
Onu da şöyle söyledi. E, çok seviyorum Selin'i, unutamadım. O evliliği yaptım ama e, eşimi, eski eşimi unutamadığım için bitti evliliğim dedi.
bence e, o evlilik evet bir sebep. Çünkü dolandırılmış. Varını yoğunu kaybettiği için
Kim?
Batu.
Aa, öyle mi?
Evet.
Ha, evlendiği insan dolandırmış.
Tekrar aynen öyle.
Aa.
Aynen öyle. Tekrar hani bana dönmeye çalışıyor. Çünkü her şeyini kaybetmiş. Hatta bence bu programa katılma nedeni de bu.
Aa, neden?
Çünkü her şeyini kaybetmiş.
Her şeyini kaybetmiş derken?
Ee, bir evlilik yapıyor.
Bu evlilikte e, yani benden sonra evlendiği kişi e, zaten benimle beraberken sosyal medya üzerinden konuştuk. Yani ben ismini duyunca zaten olayı anladım. Evleniyorlar e, ve kızın babasının işleri kötü gidiyor o sırada. E, bir şekilde Batu ona senet mi imzalıyor, ne böyle bir şey var. Yani herhalde kaz gelecek yerden tavuk esirgemedi diye düşünüyorum ben. Ve daha sonrasında ne baba var ortada ne kız.
Dolandırıyorlar.
Annesinin babasının İstanbul'daki evini bu şekilde kaybediyor.
Aa. Ha şimdi otur, sizin o zaman oturduğunuz ev yok.
Yok. Yani ben olayları bilmeyen bir ortak arkadaşımdan bunları öğreniyorum.
Aa.
Ve bu yüzden her şeyini kaybettiği için tekrar bir araya gel.
Size dönmek istiyorum.
Ben öyle düşünüyorum.
Ama siz kesinlikle görüşmek istemiyorsunuz.
Kesinlikle.
Ya <laughs> yanlış anlamayın ama yani hani Allah bazen bir şeyleri insanın karşısına çıkarıyor. Yani hak etmiş demeyeceğim ama yani
Hak etmiş. Bence hak etmiş. Bence iyi olmuş.
yani şimdi kararınız gelmemek üzerine öyle mi?
Kesinlikle.
Eminsiniz.
Kesinlikle. Bırakın görüşmeyi, ben görmek bile istemiyorum.
Çocuk görmek, ya çocuğunu görmek istersen
Ben çocuğumun da görüşmesini istemiyorum.
biliyorum onu istemediğinizi ama ya bunun nasıl önüne geçeceksiniz onu bilmiyorum.
İstemiyorum yani. İstemiyorum.
Hani mahkeme yolu veya hani başka bir şeyler ama yani
Ah,
hani e, şeye de denmez ki ne diyeceksiniz yani. E, bu adam çok yalan söylüyor, e, benim çocuğumu görmesin. Yani hani çok e, kanunlar tarafından çok şey karşılanmayabilir bu. Hani e, aa tamam yalan söylüyorsa tam bir daha çocuk yani çok ciddi bir sebep olması lazım ya e, çocuğunu görmemesi için. Yani artık elinizden geldiği şekilde ona da tolere edeceksiniz bir şeyleri demek ki.
yani
Veya çocuğunuza izah edeceksiniz büyüdükçe. Ne diyecek? Ya ne diyebilir ki insan? Babanın her söylediğine inanma mı diyecek şimdi bu insan? Ne diyecek bu kadıncağız? Senin baban yalancı, babanın söylediği hiçbir şeye inanma mı diyecek? On tane söylüyorsa dokuzu yalan, biri de şaibeli mi diyecek? Sahi ya şey var, e, Batu Bey'in sizin için hazırladığı bir mesaj var. Belki onu görürseniz fikriniz değişir.
görmek istemiyorum.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? Yani hakikaten e, şöyle bir noktada da şey yapamıyorum Selin Hanım. Yani ha- haksızsınız diyemiyorum.
Yalancı.
Yani barıştırma, <laughs> evet baştan söylediniz.
Yok.
Barıştırma, kavuşturma üzerine ben hep buradayım.
Yok yok hayır.
Hep buradayız. Ama e, bazı anlar var ki insan hani Kalıyor. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
O zaman yolcu mu edeyim sizi?